O B G T arkadaşlar, ben Merak, bugün sizlerle beraber kafatopu oynuyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi. Arkadaşlar eğer bu videoya on üç like gelirse bu seriye devam edeceğim. Elmasım kaç tane? on üç tane. O yüzden ne kadar çok like gelirse o kadar çok seviyormuşsunuz demektir. Kaç... Lan dur. otuzuncu otuz dokuzuncu sıra mı? Aşkım. Arkadaşlar bu arada size demiyorum, kuşlara diyorum. <laughs> on dokuz temellik.
Zemin futbol oynamaya çok müsait.
Allah siz kime şekil yapıyorsunuz?
Bakalım galibiyet kimin olacak?
Ana şampiyonmuş. Pardon abi.
Başlama vuruşuyla maçı ilk
Hayırdır lan? Hayırdır oğlum?
Oradan golü var.
Hayırdır lan?
Müthiş karşıladı.
Hayırdır lan? Hayırdır lan?
İçiyle vurdu.
Hayırdır?
Kafasıyla vurdu.
Hayırdır oğlum?
Şansını kafayla denedi. Şanssız direkten sekiyor.
Hayırdır oğlum?
Üstten kendi alanına attı.
Hayır ya. Hayırdır oğlum?
Güzel bir kafa vuruşu.
Hayırdır lan?
Sürekli doksanı görüyor.
Hayırdır lan?
Çok fazla savunmada kalıyor. Hakem kartıyla müdahale etti. Allah ne verdiyse savunuyor.
Allah cezanı versin.
Top alev aldı.
Hadi be. Bir abim tutuyor, bir de bu tutuyor.
Da şut karışımı bir vuruş oldu. Tam defans. İleriye adım bile atmıyor. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Maçta şimdi son kırk beş saniye.
Hadi be.
Büyük top basıldı. Kafasıyla topu aniden ve gol. Büyük kafayla büyük bir gol.
Hayır ya.
Yukarıdan gol peşinde.
Hayır.
Kafa vuruşu geldi.
Kaybedemem.
Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
Ya bu ne? Adam şampiyon.
Aman Allah'ım ne kötü bir vuruş.
Aga adam şampiyon. Ben uzun zamandır oynamadığım için.
İyi vurdu. Kafayla topu uzaklaştırdı. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Ayağının içiyle vurdu.
Aga bir gol ye ya.
Aman Allah'ım top nerede? Güzel bir kafa vuruşu. Tehlikeli ataklara karşı resmen göğsünü siper ediyor.
Hadi.
Maç çok heyecanlı.
Yes. Hadi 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 hadi.
Gol! Bu maç henüz bitmedi. Son saniyeler. Top kötü yere gitti.
Hayır ya.
Hakem maçı bitirdi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar otuz dokuzuncu sıradan birinci sıraya yükseldim. Kesin reklam. Kaybettim. Kaybettim. Niye kaybettim ben? Aga ben niye kaybettim?
Şurada taraftar geri kazan diye bir şey var. O ne?
Reklam izleyip artı taraftar kazanıyorsun.
He. Bir daha yapmak.
Rovanş isteyeyim mi?
İste.
Reddetti, korktu.
Reddetti. Hayır, yine yeneceğini biliyor da ondan istemedi. Ödülümüzü alalım. Haydi gol atalım. Gol! Gol atalım lan artık. Abi bir bana tokat vursana. Oh, kendim vur. Ödül topla. Ay bu ne? Gol kralı. Ben miyim bu? Bu ne ya? Oh. Oh oh yap böyle yap. Oh tamam yapma lan. Birinci sıradayız. Oh.
Hele hele hele.
Hele hele minnoş minnoş.
Hele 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 Antepli.
İnşallah şampiyon değildir aga. Aga şampiyon değilse tamamdır.
Ben spikeriniz Ercan Taner.
İyi tamam şampiyon değil. Belki yenerim.
Güzel bir maç bizleri bekliyor.
Dadaşlar.
Kafayla şut çıkardı.
Ben de demin Antepli şeyini seviyorum.
Direğe çarptı ve oyuna döndü. Kafasıyla vurdu.
Ben şu anda...
Kaleye baktı ve şut çıktı. Fileleri havalandırdı.
What?
Senin hatan da var.
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Aga adam yirmi...
Aman Allah'ım ne kötü bir vuruş.
Level.
Güzel şut.
Aga adamın levelde yirmi ama ben daha yenemiyorum.
Allah'ım gol. Ayağının içiyle vurdu.
Arkadaşlar eğer abimle kafatopu videosunu çekmemi istiyorsanız bu videoya on üç on dört like gelsin.
Sahaya sadece savunma yapmak için çıkmış gibi görünüyor. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar.
on üç like gelsin. Hayır.
Çift golü bastı. Ateşli top geliyor.
E, çift gole bastın ya.
Ben basmadım, o bastı.
Çok zevkli bir maç oluyor. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Şansını kafayla denedi.
Beraber.
Gol!
Beraber dadaşları.
Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Maçta şimdi son kırk beş saniye. Maç dört üç.
Tüh.
Büyük kafa süper gücü geldi.
Hayırdır lan sana?
Sürekli doksanı görüyor.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz?
Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek mi?
Kime şekil yapıyorsunuz?
Ceza sahasına doğru.
Niye ben bunu her zaman söylüyorum?
Maç oldukça ortada geçiyor.
O da gibi ha.
Her an beraberlik gelebilir.
Kaleye giriyorsun top bana mı öyle geliyor bilmiyorum da
Maçta son düzlüğe girildi.
Hakikaten bana da.
Ağları deldi.
Oh, oh, canım hadi.
Berabere kalır mı?
Kalır bence.
Büyük kaleye gol atmak çocuk oyuncağı.
Bak görüyor musun?
Büyük kaleyle gol atması gerekmiyor mu?
Yok yok daha demin bir tane vardı tam top girdi sanki geri çıktı gibi geldi, bilmiyorum bana.
Bu nasıl oldu? Gol mü? Hayır, hayır direkt.
Hayırdır?
Za za ja.
Adam kaçıyormuş bir de.
<laughs>
Yükleniyor.
Yiğit. Bizim internette sıkı... Ana. Kol bozuk, kol bozuk.
Golü üstten arıyor.
Çok şanslısın diyor.
Orta şut karışımı bir vuruş oldu.
Evet. Ya şanslı olsam şu anda bin abone olmuştum.
Bakalım son saniyelerde ne olacak?
Hadi be arkadaşlar şu kanalı iki yüz elli ve iki yüz otuz abone yapalım. Bak iki yüz yirmi üç aboneyiz.
İyi vurursa gol olur.
yedi abone sonra iki yüz otuz abone.
Düdük bekleniyor.
Alttan gol.
Yes! Winner winner chicken dinner.
Yeni maça odaklan.
Öcümüzü aldık. Çak abi. Oh. sekiz sekizde on altı ya. yüz altmış alacağımıza yüz. İstersen bunu iki kat alabilirim. Video izleyip. Alayım mı?
Al.
Video izleyeceğim.
Tamam.
Arkadaşlar ben şunu hemen alıp geliyorum. Bir. Evet izledim geldim. altı oldu altı oldu altı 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 kere altı.
otuz altı.
Hakem dedi penaltı, penaltıdan gol olmaz. Sen adam hiç olmaz. Evet. Evet. Evet evet evet. V V V V V V V. Lan tamam. Ağzınızı kırdıklarım tamam, ağzınızı kırdıklarım. Ulan siz kim? Ana. Karakter. Makine bir sus, makine bir sus ya. Lan bir sus.
Parayı kaydı yükselsene.
Bana.
Niye para harcamıyorsun?
Hmm, biriktiriyorum. sekiz binim var. Çünkü bak şunu ananı avradını var ya. Bunu yükselteceğim. Seç. Seçildi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.